Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, size bu videomuzda Merkez Bankası'nın yaptığı dolar TL'yi yukarıya çıkartacak, adeta yeni bir kıyamete doğru sokacak ikinci büyük hatasını anlatacağım. Evet, yanlış duymadınız. Merkez Bankası'nın ilk hatası neydi? Politika faizini saraydan aldığı talimatla enflasyonun altına iterek kuru patlatmıştı. Dolar TL'de 10 rakamını gördük. Biliyorsunuz buna bir de yurt dışından gelen Amerikan etkisi eklendi. Zaten kendi içimizde enflasyon durduğu yerde yukarı gidiyor. Tarımı ve sanayi ihmal ettiğimizden dolayı işte bütün bunlar birleştiği zaman 10 rakamına ulaştık. Ama bakın, İkinci büyük hata, merkezden yapılan ikinci büyük hata burada çok daha kritik sonuçlar karşımıza çıkartacak. İşte bunu size anlatacağım. Ben yalnız değerli arkadaşlarım biliyorsunuz daima rakamlara, raporlara, delillere dayalı bir analiz yapıyorum burada. Ve hamdolsun bugüne kadar da size hiç mahcup olmadık. Şimdi yine bakın merkezin ikinci hatasını yine merkezin sitesine girerek merkezden aldığım verilerle sizlerin huzurlarına getirmek istiyorum. Daha sonra da bu hatanın neden büyük bir hata olduğunu ve neden dolar TL'de bir kıyamete bizi iteceğini detaylı bir şekilde konuşacağız.
Değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın elektronik veri dağıtım sistemine girdik. Kendilerinin dediği gibi verinin tam kalbindeyiz, merkezindeyiz. Şimdi burada neye bakacağız? Burada Merkez Bankamızın hani şu politika faizini enflasyonun altına indirerek büyük bir hata yapmıştı diyorduk ya, böylece dolar yukarı gitti. Şimdi bundan daha beter bir hatasını size burada göstermek istiyorum. Elbette ki bunu da tek başına yapmıyor. Burada da yukarıdan bir şekilde talimat geliyor. Bakın hata ne? Hepiniz ATM'lerden para çekiyorsunuz ve son günlerde dikkatinizi çekti mi? Gıcır paralar var. Bakın işte o gıcır paraların nereden geldiğini şimdi hep beraber inceleyelim. Merkez Bankamızda ne yapacağız arkadaşlar? Haftalık para arzını seçtim. Gördüğünüz gibi. Yani basılan paranın ne yöne doğru gittiğini, arttığını mı azaldığını mı inceleyeceğiz. Bunun için para arzı tanımları var arkadaşlar. Ben en basit para arzı tanımını aldım. Yani dolaşımdaki banknotlar, madeni paralar ve vadesiz mevduatların gelişimini bir inceleyelim. Bakın şurada M1 diye var. M1'i ekleyelim. M1'e ekledim ve M1'in şöyle bir grafiğini çizdirelim bakalım. M1 ne durumda arkadaşlar? Bakın M1'in grafiği çizildiği zaman işte burada sıkıntılı tablo karşımıza geliyor. Şöyle arkadaşlar bakın, 2020 Ocağı'nda 731 milyar lira olan M1 para tanımı, yani neydi bu? Dolaşımdaki banknotlar, madeni paralar ve vadesiz mevduatın toplamı 731 milyar lira salgından önce arkadaşlar. Ve daha sonra ne oluyor? Bakın Merkez Bankası gaza basıyor. Bakın biri geçti, 1.1 trilyonu geçti. 1.2 trilyon oldu. Ne zaman? Eylül ayında, Eylül 2020'de. Daha sonra bir azaldı. Sonra tekrar 2021 ile beraber merkezin gaza bastığını görüyoruz. 1.2 trilyon Nisan ayında. Haziran'da 1.3 trilyon. Ağustos'ta 1.4 trilyon. Bakın yani kapatmış sol şeridi gidiyor. Kapatmış sol şeridi gidiyor ve son hali nedir dediğimde Kasım 5 Cuma 2021 1 trilyon 580 milyar 621 milyon 274. Bu ekranda gördüğünüz rakamın yanına 3 sıfır atacaksınız. Neden? Bakın çünkü şurada 1000 TL diyor. Rakam küçültülmüş yazılmış. Son durum gördüğünüz gibi 1 trilyon 580 milyarlık bir artış. Yani salgın öncesiyle kıyasladığımızda neredeyse birebir para arzında, basılan para miktarında, piyasadaki para miktarında bir artışla karşı karşıyayız.
Değerli arkadaşlarım gördünüz, Merkez Bankası deli gibi para basmaya başladı. Bakın normalde bir ekonomide para basılır ama basılan para mal ve hizmet üretimine denk olmalıdır. Yani kabaca büyümeye denk olmalıdır. Türkiye'deki basılan para miktarına baktığımızda ya da para miktarının artış yüzdesine baktığımızda, bir de dönüp geçen yılların büyümelerine baktığımızda arada dağlar kadar fark var. İşte siz ürettiğiniz mal ve hizmetin çok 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 üstünde para basarsanız bu sizi neye götürür? Bu işin sonunda enflasyon oluşur arkadaşlar. Bakın dolar TL'ye baktığımda hani dedim ya girişte de faizi indirdiniz, bir şekilde doları patlattınız ve ikinci büyük günahınız, ikinci büyük hatanız da para basmanız. Şimdi parayı neden basıyorsunuz dediğimde çünkü şundan, vergiler yetmiyor. Devletin topladığı vergiler trilyonlarca lira vergi yetmiyor. Ve bunun üstüne borç alıyorsunuz, borç da yetmiyor. Bakın 2018'de başkanlık sistemi geldiğinde Türkiye'nin borcu 1 trilyondu. Şu an başkanlık sisteminden 2018'den 2021'e kadar geçen süreçte 1.2 trilyon daha eklendi. Toplam borç 2.2 trilyon oldu.
AKP iktidara geldiğinde 280 milyardı bu borç. Dolayısıyla evet, hayaldi, gerçek oldu. Böyle çılgın bir borç AKP iktidarında oldu. Şimdi kıymetli arkadaşlarım, bana şunu demeyin, işte AKP'ye atıyorsun. Eğer AKP güzel işler yapsaydı güzel şeyler anlatırdık ama ben burada rakamlarla konuşuyorum. Eğer gerçekleri ve rakamları size vermezsem sorunun farkında olamazsınız. Bakın para basılıyor diyoruz. Bakın vergi toplanıyor, yetmiyor diyoruz. Bakın borç alınıyor. O borcu kim ödeyecek? Sizin evlatlarınız ödeyecek. 2003'ten 2020'ye kadar AKP'nin topladığı vergi miktarı ne kadar biliyor musunuz? 2,2 trilyon dolar. Peki bu 2,2 trilyon dolardan yatırımlara ne kadar gitmiş? 301 milyar. 301 milyar dolar. Faize ne kadar gitmiş? 494 milyar dolar gitmiş. Peki aradaki kabaca 1,3, 1,4 trilyon dolar nerede? Biri bana bunu anlatsın arkadaşlar. Yani nasıl yetmiyor bu vergi? Ve bu işin sonunda 2003-2020 2,2 trilyon dolar vergi topluyorsun. Biz matematik biliyoruz. Gözü kapalı kabul etmeyiz. AKP'yi eleştiriyorum çünkü bakın rakamlara dayanıyorum. Hazineye dayanıyorum. Merkez Bankası'na dayanıyorum. Nerede bu para? Yatırım belli. Yatırıma 301 milyar dolar. Faize 494 milyar dolar vermişsin ki bunu niye verdin? Bunu da tartışmak lazım. Benim emeğimi niye faizcilere veriyorsun? Bozuk, patlak bir düzeni yamamak, bir şey yokmuş gibi yandaşlarına göstermek için habire borca dayanıyorsun. 2,2 trilyon liraya çıkmış merkezi yönetimin borcu. Peki aradaki 2,2 trilyon dolar vergi var. Faizi çıktım, yatırımı çıktım. Nerede gerideki para? Ha, bununla köprü mü yapıldı? Baraj mı yapıldı? Yol mu yapıldı? Ya bunların hepsini anlatıyorsunuz. Kamunun cebinden 5 kuruş çıkmadı diyorsunuz. Yap, işlet, devret yöntemiyle yaptık. Ve bir de bu insanlar bizden deli gibi paralar alıyor. Yatırım da yapmadın. Nereye gitti? Memura, köylüye bu kadar para mı ödedin? İşçiye, emekliye 1,4 trilyon dolar para mı ödendi? Hayır, ödenmedi. Biri bana bunu çıksın anlatsın. Ve demek istediğim nokta şu. Kıymetli arkadaşlarım bakın. Öyle büyük bir savurganlık var ki lükse, makam araçlarına, uçaklara o kadar paralar gidiyor ki iktidarla bir şekilde iltisakı olan insanlara aynı anda 3, 4, 5 maaş veriliyor. Bizim evlatlarımız evlerinde işsizken bunlar 3-5 maaş alıyor. Ve ihaleler, yapılan ihalelerde bedeller, raiç bedel ne, verilen para ne? Bakın bunlar hakkında da çok büyük iddialar var. Açın CHP milletvekili Deniz Bey'in Twitter hesabına girin. Deniz Yavuz Yılmaz arkadaşlar. Bakın orada tek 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 kimler 3 maaş 5 maaş alıyor? Hangi ihaleler ne kadar fazlaymış, oymuş, buymuş, bunların hepsini anlatıyor. Murat Ağırel'i okuyun. Yeni Çağ'da yazar arkadaşımız Murat Ağırel'i okuyun. Bunlar anlatıyor zaten. İşte benim gelmek istediğim nokta şu. Eğer bugün para basıyorsanız, vergiler yetmiyorsa, üstüne bir de borç alıyorsanız ne oluyor? Bunlar nereye gidiyor arkadaşlar? Bunlar gerçekten araştırılması gereken konular. Bunlar işte dönüp dolar TL'yi yükseltiyor. Niye? Bakın merkezin iki tane günahı var dedik. Birincisi faizleri indirmek enflasyonun altında. İkincisi de para basmak. Peki basılan paralar enflasyon yaratıyor dedik değil mi? Enflasyon ne demek? Liranın satın alma gücü düşüyor. Alın size işte değerli arkadaşlarım, önümüzdeki dönemde neden bir kıyamet gelecek liranın üstüne? Neden dolarda bir kıyamet kopacak dediğimde bunun iki tane sebebi var ve iki sebebin kaynağı da Merkez Bankası çıkıyor. Yani faiz politikasında yapılan yanlışlar, para politikasında yani para arzının artırılması konusunda yapılan yanlışlar, bu iki gerekçe birleştiği zaman böyle bir sıkıntıyla karşı karşıya geliyoruz. Bakın enflasyonla ilgili iş dünyası isyan ediyor dedik. Önceki videoda İSO Başkanı'nı, bakın bu videoda da TÜSİAD Başkanı'nın dediklerini yansıtmak istiyorum. Durum ne kadar kötüye gidiyor. Diyor ki bakın Simon Kaslowski, 2020 tamamında reel bazda %2 büyüdük. Bu yılda reel %9 büyüyeceğimizi hesaplıyoruz. Bu performansta o dönem enflasyonu yükseltmek pahasına ucuz kredi sağlayıp kredi arzını bollaştırmamız rol oynadı. Yan etkisi çok yüksek enflasyon ve azalan kredi arzı oldu. Bu sarmaldan çıkamayışımızın temelinde yüksek büyüme uğruna attığımız ucuz kredi sağlama adımları rol oynuyor. Ama bu yüksek büyüme, hatırlayın Tuncay Özilhan ne demişti? Bereketsiz bir büyüme. Bakın patronlar da dert yanıyor. En küçüğünden en büyüğüne. Ve ne diyor Simon Bey, devam ediyor. Diyor ki her geçen gün enflasyon ile mücadelemiz zorlaşıyor. Faiz indirimi yapılsa dahi artık bu süreç istediğimiz ölçüde uzun vadeli kredi faizine de yansımamakta. Anlattım bunları değil mi? Merkez Bankası'nın verilerini aldım size koydum. Ticari krediye 2 puan düşürmüş ola ola. Ama dolar TL onun üstüne attı. Bu da büyümenin sürdürülebilir olmadığını, kaynak ihtiyacı olduğunu ve o kaynağın maliyetli olduğunu gösteriyor. Esas mühim olan büyümenin sürdürülebilir olması, istihdama katkı sağlaması ve hane halkına yansıması. Bakın TÜSİAD Başkanı bunu diyor.
Bu büyümeden elde edilen gelir hane halkına yansımıyor diyor. Büyüme olsa dahi bu her kesime eşit yansımıyor ve kapsayıcı değil. Daha ne desin? Gelir dağılımı eşitsizliği artıyor. Günü kurtarmak değil, uzun vadeye odaklanmak lazım diyor. Bazı dönemler doğru politikalara dönme çabamız olsa da buralarda sabırlı davranmıyoruz. Sürekli olarak faiz indirimlerinde aceleci davranıyoruz. Şimdiki sürecin geçtiğimiz 5-6 yıldan en önemli farkı şu ki artık dünyada enflasyon var. Rüzgar arkamızdan esmiyor. Bu mücadelede önümüze gelen her fırsatı kaçırdık maalesef diyor. Dolayısıyla bakın, akil insanlar, akıllı insanlar, iş dünyasındaki insanlar bile Türkiye'deki gelir dağılımındaki adaletsizliği. Peki nasıl oluyor bu adaletsizlik? Az önce anlattım. İhalelerle oluyor dedim. 3-5 maaşla oluyor dedim. Köprü yapıyorsun, 1 liraya mal ediyorsun, kaç liraya belli değil. Yani Sayıştay raporları ortada, bir sürü bununla ilgili iddialar var. Ve bütün bunlar dönüyor işte, dolar TL'yi vuruyor. Ve Merkez Bankası'nın iki günahı. Bu iki günahı adım adım lirayı kıyamete götürüyor arkadaşlar. Ve şimdi bir de para basmaya başladılar. Vergi yetmedi, vergi yetmedi, borç yetmedi. Hadi bir de matbaayı çalıştır. Ve işin kötüsü yani ekonomi yönetiminin içinde de bir birlik yok. Bakın geçen gün Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan çıktı. Fiyat istikrarını cari açığı azaltarak sağlamayı hedefliyoruz. Cari açık düzeltildiğinde kur dengeye gelecektir diyen Merkez Bankası Başkanı'na verdi veriştirdi. Ne dedi? Merkez Bankası'nın temel görevi fiyat istikrarını sağlamaktır. Yani sen dön işine gücüne bak kardeşim. Cari açık konusunda yapısal bir problem var ve yapısal cari açığın azaltılması noktasında da bu görev hükümetin görevidir. Yani yapısal cari açığın azaltılması görevi hükümetindir. Sen git kendi işinle uğraş diyor. Dolayısıyla Allah aşkına söyleyin, şimdi ben AKP'ye atıyor muyum? Yoksa bir takım gerçeklikleri sizlerin önünüze mi getiriyorum? Ve diyorum ki kıyamet gibi liranın üstüne çökecek bu iş. Neden? Merkezin iki tane majör hatası var. Bir tane yaptı, şimdi ikinciyi de yapıyor. Ekonomi yönetimi kendi arasında senkronize olamıyor. Birisi ak diyor, öbürü kara diyor. Ne olacak bunun sonunda? Bir tekne düşünün. Dümeni biriniz sağa, biriniz sola çektiğinde, kıvırdığında önünde kayalıklar varsa ne olur? Aynen kayalıklara çarpan bir ekonomi gibi, bir tekne gibi aynen öyle sıkıntılı günlere doğru ilerliyoruz değerli arkadaşlarım. Ve tabii ki bunun sonunda da ne oluyor? Sarayın canını sıkacak anketler oluyor. Son yapılan anketlere de şöyle bir baktığımda AKP'nin 25 seviyesini de kırıp aşağıya indiğini görüyoruz. Ve ben bunu çok önceden söyledim arkadaşlar. Ama kimse bir şekilde rağbet etmedi dediklerime. Ama yavaş yavaş her dediğimiz çıkıyor, her şey ispatlanıyor.
Aklıma Cem Küçük geldi. Gazeteci yazar Cem Küçük. Şimdi galiba TGRT'de sunum falan yapıyor. 2019'dayken ben bakın 1-2 yıl sonra bura çok karışacak dediğimde ya bu adam fantastik videolar çekiyor diyordu. Bakın arkadaşlar, fantastik videolar değil. Biz bilim bazlı dünya görüşüyle videolar çekiyoruz. Verilere ve rakamlara dayanıyoruz. Hepimizin gayesi bu ülkenin daha iyi olması. Ve ne yazık ki daha iyi değil, daha kötüye gidiyoruz. O fantastik videolar hepsi tek tek gerçeğe dönüyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.